Selamun aleyküm canlarım. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum. Burada danalarımız kapalıydı biliyorsunuz canlarım ama demirlerini çok yamultuyorlar. Artık doğrultmaktan kendimizde halak, mallarımızda yamultmaktan geri koy, geri kalmadılar. Her seferinde doğrultup tekrar takıyoruz. Böyle bu tarafına ben kapı istemiştim ama bu tarafına da kapı yapılacakmış ustaya göre. Bakalım aşama aşama yapacağız. İnşallah iyi olur. Kapı olursa hem açıp kapatacağız hem de böyle dar mesafeli olduğu için kısa demirle kapı, motor girip de kemresini kürecek kadar olduğu zaman kapısı yeterli. Geri kalanları sabit olursa hayvanlar araları da bölmeli olduğu için e, yamultamayacak. Çünkü e, şöyle göstereyim. Burası görüyorsunuz geniş, mesafesi uzun ama şöyle e, şu görmüş olduğunuzda şu demirin arası gibi olursa hem demirler esnemez hem de yamulmaz. Böyle burayı kapı düşünüyoruz. Burası sabit kalsın istiyoruz. Bu tarafını nasıl yapacak usta bilmiyorum. Sizlerle de yine paylaşırım. Şimdi kaynak yapacak ustamız, kesim yapacak. Buna göre demirlerimizi ayarlayacağız. Ben de bu samanlığımızı e, mümkün mertebece uzaklaştırmaya çalışacağım çalıştığı alandan. Burada kapalı olan danamızı da ineklerimizin içerisine koyduk. Şu anda alışkın olmadıkları için biraz inekleri koşturuyor. Biz samanlığımızı yavaş yavaş süpürelim. Şu anda samanlığımızı süpürdüm ben canlarım. Şurada görmüş olduğumuz kepçeyi takacağım. İkisi de yan yana. Kürüyeni takacağım. Şimdi arabamızı buraya çıkartayım ben. Şu anda kepçemizi taktık canlarım. Yavaş yavaş danalarımızın yanına doğru gidiyoruz. Şimdi de kepçemizi taktık. Belki giderken duymamışsınızdır canlarım. Taktım. Şöyle bu kısmı kürüyeceğiz şu anda. Şöyle. Kolaylık olması açısından biz küreyelim. Bayağı bir kömüresini kepçeyle kürdüm canlarım. Şöyle dışarı asıldık. Şimdi de iç kısmı çocuğumuz asılacak.
Evlat, evlat demirlerden döndür. Döndür hop. Heh. Şu anda canlarım ustamız iş başında, karnını doyurdu. Bu karşı görmüş olduğumuz iki direğin arasına yapılan bu kapı. Karşıda görmüş olduğumuz da kapı. Hem bu tarafa kapı olacak hem bu tarafa. Yanı başına da kapı istiyor inşallah, bakalım nasip. Çünkü burası biraz yüksek olduğu için e, bugün boku e, özür dilerim. Kemresini biraz motorla ben zorlandım. Çünkü yağmur akıntısı buradan geçtiği için şöyle hatta yakın çekimden göstereyim. Şu görmüş olduğunuz yağmurda akıntı yapan su buradan geçiyor. Geçtiği zaman bu çimentemizi böyle yani bayağı bir oydu. O yüzden motorla çıkması zor. Ee, bu zamana kadar böyle kapı ihtiyacımız yoktu. Bu daha fazla büyük tutmuyorduk mallarımızı. Ama biraz bese tutalım istedik. Bunlar da demirler zayıf geliyor, yamultuyorlar. Görüyorsunuz böyle çimentemiz biraz aşındı. Altına çakıl getirip tekrar hızlı donan çimente yapmak gerekiyor. Görüyorsunuz bu şekilde böyle demirlerimizi yamultuyor. Ustamız çok genç. Eli maşallah her şeye yakışıyor ama kendisini çekmek istemiyorum. Şu anda kapının biri bitmek üzere. Menteşeli yapacak herhalde. Ben gene bitince sizlere paylaşırım canlarım sizlerle. Şu anda canlarım ustamız da kaynak işini yapa dursun. Biz de ineklerimizin altını kürüdük. Hatta ben gündüz takmış olduğum bıçakla şöyle ineklerin yerine taktırmış olduğumuz kemireleri eşim de asılıyor. Yani yağışlı, yağışlı gözüküyor diyorlar. Şöyle ne kadar kürürsek o kadar iyi. Ee, zaten akşam sabah burayı ben süpürüyorum. Böyle burası kazınıp, bura böyle canlarım kazınmış olursa mallarımız bu, bu alanda yatabiliyor yani. Burası da kapalı değil. Canlar isterse de burada da yatabiliyorlar. Ben de şu anda hem sağım yapıyorum hem de ineklerimizin altını kürüdüm. Tekrar ustamızın yanına da geliyorum canlarım. Kemire de çok güzel bakınız. Un gibi. Ceyran olan yere gelme. Çok rüzgar burası. Havada rüzgarlı.
Gündüz burayı kürmek için bıçağımızı takmıştık canlarım. Müyesser. Eşim de şu anda kürüyor. Ustamız da sağ olsun kapının birini taktı. Şöyle. Maşallah subhanallah. Biz makinelerimizi yıkayalım. Bir kapının, kapının biri de bu canlarım. Bu da karşısına takılacak. Size de sürprizi göstereyim. Eşim de bayağı kemerimizi temizledi sağ olsun. Uy, kurban olayım kuzu, kuzu. Hanimiş kuzusu, hanimiş kuzusu. Sürprizimizin canlarım kulak küpe numaraları takılacak. Ama kıyamıyorum ben de. Azıcık daha büyüsün diyorum. Ama kızım sen. Aman, aman, aman. Yerine böyle saman atıyoruz. Hep biliyorsunuz buraya gelip yatıyor. Şu anda ineklerimiz sonuncu inekleri savuyor. İçeriden ceyran çektim bu akşam canlarım. Çünkü makineciye lazım ceyran. Bunu kullanamadım bu akşam bu ceyranı. Oradan çektim. Şimdi biz bunları çekelim. Ablası bak. Güzel. Sürpriz. Sürpriz. Canlarım şu anda ustamız kapıları taktı. Eline koluna sağlık. Burada da bir kapı oldu. Burada da bir kapı oldu. Orta yere bir direk attı şöyle. E şimdi bir biz kürüdük ama kalanlarını da o da elinde kürüdü. Çünkü şimdi danalarımızı koyduk mu bir daha altlarını kürümez. Biz çünkü danalar böyle depelendikçe dışarı çıkarıyorlar ayaklarına. Burası da yüksek. Burada dışarı çıkarılanları asılı asılı verdik mi danaların altını kürümek istemiyor. Şimdi buranın kapısı da şöyle canlarım. Şu tarafa açtık şimdi çünkü karşıdaki danalarımızı koyacağız içeri. Şurayı da sabit yaptık.
Şöyle şöyle şu tarafı da sabit yaptık ki çıkmasınlar. Hep demirler uzun olduğu için yamultuyorlardı. Bu kadar büyük dana bakmıyorduk. İçerideydi dana yerimiz ama ineklerin içinde danalar olmadığı için burada bakıyoruz. İşte burada bakınca da demirlerimiz zayıf geldiği için dün ben burayı kepçeyle kırmıştım. Bir de böyle kireç atı veriyoruz biz altına. Mikrobu gidiyor. Biz danalarımızı içeri koyalım. Hadi! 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 Oha! Bak bak bak. İpimizi de aldık yani. Danalarımızı koyduk ama çok zor canlarım. Çok koşuşturdular. Bayağı bizi yordular. Görüyorsunuz şu anda altları da temiz. Yarın nasipse kireç de atarız altlarına. Oha! Oha! Şevval. Yarın da öbür kısmını yapacağız nasipse. Üç tane kapılı oldu. Çok güzel. Biz yemlerini dökelim. Hayırlı akşamlar diliyorum canlarım herkese. Şöyle güneş artık gitti. Bir yandan da sağımımızı yapıyoruz biz. Dün akşam öbür danalarımızın yerini yapmıştık. Bugün de ustamız, ben doktora gittiğim için çekim yapamadım. Böyle bu bahçemizin e, iç kısmı, dış kısmı yani ineklere doğru olan tarafı. Böyle burayı eski eternitlerimizle böldük. İneklerimiz çıkarsa bahçemize zarar vermesin diye. Eşim de ineklerin altını kürüdü. Şöyle bu kemireyi inşallah yağmur yağmadan atarız. Ayda yarılanmış. Şöyle buralarda kürümüş. Bunları önceki gün yapmıştık. Dün yani. Kapattık. Rahatları iyi. Böyle ayaklarla önüne getiriyorlar. Biz de ala alı veriyoruz canlarım. Yani rahat oluyor. Altlarını da biraz yüksek yaptık. Böyle menteşeli rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Bir de sayı vermesin diye burasını böyle kapattık. Böyle. Bugün de ustamız sağ olsun, eline koluna sağlık. Bıçakla biz burasını kürümüştük. Biraz da usta kürüdü, biraz da ben kürüdüm. Bugün de eşim biraz burasını kürümüş. Birazını da eliyle kürümüş. Eliyle kürüdüklerini de bıçakla karşıya asılmış. Şöyle Palet palet çıkmış onlar. Yerinden çıkartmış. İnşallah bakalım zeytin ağaçlarımızı açacağız. Burası da böyle canlarım. Kapısını böyle kaldırıp açıyorsun. Toprak böyle tek kapı olarak yapılmış. Ayaklar yere sabit değil ama yere değdi değmedi. Böyle. Bu da aynısı. Kemreleri böyle dışarı getiriyorlar. Biz asıl asılı vereceğiz. Zaten kendi oynadığı için e, kemreleri dışarı çıkartıyor. Bu vlogun da sonuna geldik. Danalarımızın yerlerini yaptık. İyisiyle kötüsüyle canlarım sizlerle paylaştım. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.